Evet efendim, biz kadınların en hassas aksesuarlarından biri sevgili ayakkabıları, ayakkabı seçimleri. Şimdi bunun için gerçekten bu işin çok ciddi ustasıyla birlikteyiz. Pelin Hanım'layız, Nişantaşı'ndayız. Nasılsınız efendim?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, kendinizden bahseder misiniz biraz?
Ben Pelin Özfırıncı, on senedir e, ayakkabılarla uğraşıyorum. Ayakkabıları çok seviyorum. Bir dönem yurt dışından getirdim. Daha sonra artık biz kendimiz üretmeye başladık. Yaklaşık bir sekiz senedir kendimiz üretiyoruz.
Ayakkabı seçimi genelde kişisel bir şey değil mi? Yani hani ayakkabı modası nasıl oluyor?
Evet, aslında çok hızlı tüketiyoruz modayı. Mesela bu sezon başında kovboy bot ve çizme modası vardı. Şimdi o yavaş yavaş bitiyor gibi. Ee, aslında iki senedir yurt dışında moda ama bizde bir sene sonra geliyor Türkiye'de. Ee, gözümüz alışıyor ya da daha geç kabul ediyoruz.
Yeni sezon neler göreceğiz?
Ee, yeni sezonda çok pırıltılı, simli, taşlı, saten özellikle e, daha böyle feminen ayakkabılar göreceğiz.
Gördüğünüz üzere bu yeni sezon değil mi?
Evet, yeni sezonda simli, taşlı, e, yine şeffaf sindirella ayakkabıları yeniden olacak.
Evet.
Artık gece gündüz pek yok ayağı ayakkabıda.
Öyle mi?
Evet, kotlarla sporlaştırabiliyorlar. Daha basic giyinip ayakkabıyı patlatabiliyorlar. Kışın e, vazgeçilmez dizüstü çizmeler var. Her sezon olduğu gibi.
Evet.
Evet. E, onlar bu sene daha böyle bacağı saran değil de daha körüklü, bol duran modeller oldu. Hem öyle olduğunda da böyle her bacak tipine de uygun oldu. Hani ince bacak da giydi, biraz daha kalın bacak da kullanabildi. Daha günlük olanlarsa bu binici çizmeler çok revaçtaydı. Ee, hemen bir taytımızın altına giydik çıktık.
Bunlar eskiden böyle kısaydı.
Evet, kısası ve uzunu.
Şimdi bu yıl çok fazla uzun.
Hı hı.
Bunları da böyle göreceğiz galiba değil mi modeller?
Tabii tabii, postalın her boyu hemen hemen. Ee, bilek boyu, bilekten bir tık üstü, daha diz üstü. E, Roswell diye geçiyor bunlar.
Hı hı.
E, bunlar da bol bol kullanıldı ve kullanılacak. <laughs>
Genelde hep toprak tonları ve siyah görüyorum. Bu kıştan ötürü mü böyle?
Ee, bu sezon daha, e, bir de biz biraz daha müşteri dinliyoruz. Hani biliyorsunuz sosyal medya kullanıyoruz ve hani oradaki ihtiyaçlara göre de gidiyoruz. Bazen ben de bir ekru renk ayakkabım yoksa hani kendi ihtiyacıma göre de düşünebiliyorum ve üretebiliyorum. En kullanışlı renkler olarak taba, ekru, siyah, ten renkleri. O yüzden hani çok renge girmeden, kafa karıştırmadan
Stiletto'nun modası geçmedi mi?
<laughs> hiç geçmeyecek.
Hiçbir zaman geçmeyecek diyorsun.
Evet, evet. Ve sürekli kalıp olarak da böyle yenileniyor. Mesela bu sezon, e, çok güzel bir kalıp yaptık. Geçen sezon beğenmiyorum yaptığımız kalıbı çünkü sürekli, e, yenileniyor ve her yeni yaptığımızı daha çok beğeniyoruz. Hani geliştiriyoruz.
Ya evet, stiletto biraz riskli de bir ayakkabı.
Evet.
Bazen çok rahat ettiriyor sizi.
Evet.
Bazen topuğunuzu
Yani çok rahat bir ayakkabı değil stiletto. Ama topuk boyları var, on santimi var, sekiz santimi, beş santimi. Hı hı. Hani giyebileceğimiz yüksekliğe göre eğer alırsak, kullanırsak rahat edebiliyoruz. Bir de onların dekolteleri çok önemli. Biraz parmak gözükecek, işte biraz böyle bir yana olacak ayakkabının.
eğer kalın bilekliyseniz e, seçmeniz gereken bant şekli bakın böyle ince.
<laughs> İnce, e, böyle ten renkleri kullanırsak hiç o bacak kesme olayı olmuyor. Bir de yine kalın bant kullanacaksak elbisemiz ya da eteğimiz ya da pantolonumuz biraz daha kısa paça pantolon mesela ya da kısa bir elbise. E, o bacak görüntüsü daha uzun olacak o zaman.
Evet, bant seçimine özellikle dikkat ediyoruz. Ben bu yıl çok fazla görüyorum. Ee, bunun sebebi nedir? Çok mu soğuk oldu artık bu yıl? <laughs> O yüzden mi?
Aslında çok da soğumadı ama işte dünya modası biliyorsunuz.
Ee, çok güzel. Yani bunların içleri de deri galiba.
Hı hı. Evet, deri.
Yani suni deri tabii ki.
Bunlar daha böyle görsel ayakkabılar. Hani tabii bunu karda kışta kullanamayız ama görselliğin, e, ön planda olduğu bir eşortman altına pazar günü bunu kullanabiliriz havada güzelse.
Hı hı. Neden olmasın? Bakın size pazar ayakkabısı bulduk. Püskül görüyoruz, sim görüyoruz, e, parıltı görüyoruz.
<laughs> Hayvan desenleri artık bitti. Vahşi desenler bence bitmeli de. Ee, evet güzel ama, e, çok tercih, yani çok iddialı olduğu için çok fazla kullanım alanı sınırlı bir ayakkabı oluyor. Hayvan deseni olduğunda her şeyle kullanamıyoruz. Hep aynı ayakkabıyı kullanmış gibi oluyoruz. Hı hı. Daha desenli, e, materyallerde.
Leopar hassas bir şey ama leopar çok da biteceğini sanmıyorum.
Evet, leopar değil. Leopar seviliyor.
Evet, leoparı bence yine göreceğiz.
<laughs> Ama yılan baskı mesela.
Evet, şimdi tabii e, kalın bileklerden, ince bileklerden bahsettik. Şimdi bu ayakkabıları bu yıl çok fazla görüyoruz, bu bollu. Bu neden böyle bol?
Evet, bol boğazlı.
Siz hemen anlatın.
Hem yine dünya modası hem de bunun bir güzelliği de bilekleri, bacakları olduğundan daha ince gösteriyor. Ne kadar boğaz genişlerse o kadar bacak daha ince gözüküyor ya da bilek.
O zaman size bir püf noktası bulduk efendim.
<chuckles> Evet.
Buyurun, bakın şöyle bir ayakkabı.
Tabii bunun, e, topuklu versiyonları var yine, düz